Merhabalar. Hayatta emin adımlarla ilerleyebilmek için kendimize güven duymaya ihtiyacımız vardır. Öze, yani kendine güven duymayı ifade eden özgüven kavramı yaşamda istediğimiz sonuçları elde etmenin temelinde yer alır. Genel anlamda özgüven, kişinin kendine inanmasını ve yapabileceklerine dair olumlu bir tutum içinde olmasını ifade eder. Kendimizi herhangi bir konuda yetkin ve yeterli hissettiğimizde kendimize güvenimiz o alanda yüksek olur. Ancak özgüven, belirli bir konuda kendini yeterli hissetmekten daha fazlasını anlatır. Bu güveni hayatımızın bütününe yayabildiğimiz ölçüde kendimizi genel olarak daha özgüvenli hissederiz. Kendimizi güçlü hissettiren bu özel duyguya ikili ilişkilerden çalışma yaşamına kadar hayatın her alanında fazlasıyla ihtiyaç duyarız. Kendine güvenen insan cesurdur ve kaybetmekten korkmaz. Risk alma eğilimi yüksektir ve daha girişken davranır. Reddedilmeye ve eleştirilere karşı tahammülü daha fazladır. Özgüvenli insan kendinden emin ve ne yaptığını bilen bir tavır içerisinde hareket eder. Kendi düşünce ve kararlarını uygulamakta daha ısrarcıdır. Kendine güven duymak, davranışlarımıza yön vermesinin yanında başkalarının bizlere olan yaklaşımlarını da belirlemektedir. Özgüvenli olduğumuzda pek çok insan buna göre bir tavır takınır.
Beni uzun zamandır tanırsın Frank. Bana güvenebileceğini bilirsin.
Vabız. Hem kemer hem de askı kullanan bir adama nasıl güvenebilirsin? Kendi pantolonuna bile güvenmeyen bir adama.
Özgüven en çok da denemek, çabalamak ve girişimde bulunmak söz konusu olduğunda kendini gösterir. Özgüven, kendini öne çıkarabilmek, ben de varım diyebilmektir. Sahip olduğumuz meziyetleri çekinmeden ortaya koyabilmektir. Özgüvenli olmak herhangi bir girişimden sonuç almayı garanti etmez elbette. Çünkü yaşamdaki sonuçlar pek çok farklı değişkene bağlıdır. Ama çoğu şeyde sonuç alabilmenin ön koşulu kesinlikle kendine güven duymaktır. Her şey dönüp dolaşıp amaçladığımız şeyi ne kadar çok istediğimize ve bunun için gereken çabayı gösterip gösteremeyeceğimize dayanıyor. Performans gerektiren belirli bir konuda kendine güven kazanmanın temel yolu o konuda ustalık kazanıncaya kadar çok çalışmaktır. Çin'in asırlık okulu Shaolin Kung Fu öğrencileri kendilerini disipline etmek için günlerinin tamamını insanüstü bir çalışmaya adarlar. Özel bir hareketi geliştirmek için önce onu küçük parçalara bölüp her biri üzerinde ustalaşmak için günlerce çalışırlar. Hayatlarını tamamıyla buna adamış olan bu çalışkan insanlar bu sayede güçlü bir özgüvene sahip olmuşlardır. Bunun yanında kendinizi bir beceri geliştirirken hayal etmek etkili bir yöntem olabilir. İhtiyaç duyduğunuz pratiği zihninizde canlandırarak yaptığınızı düşünün. Her bir adımı hissederek ayrıntılı şekilde hayal ettiğinizde güçlü bir deneyim etkisi yaratabilirsiniz. Vücut geliştirmecilerle yapılan bir araştırmada ağırlık kaldırma çalışmalarını hayalinde yapanlarla gerçekte yapanlar arasında kas gelişimi açısından benzer bir sonuç alınmıştır. Bir düşünün, hayal gücünüzü kullanarak kilo verebilir, sınav performansınızı artırabilir veya belirli bir konuda daha özgüvenli olmayı başarabilirsiniz.
Genel veya özel bir alanda özgüveni artıran en büyük etkenlerin başında başarılı olmak, kazanmak ve istediğini elde etmek gelir. Tam tersine yenilgi veya bir kayıp yaşadığımızda veya başarısızlık durumuyla karşılaştığımızda özgüvenimiz zayıflar. Kimileri başarısızlığın yarattığı yıkımı kolayca atlatırken, kimileri bunun altından uzun süre kalkamaz. Bu noktada yaşanılan başarısızlıkların anlamını yeniden yorumlamak fayda sağlayacaktır. Örneğin başarısızlığı, başarı sürecinin kaçınılmaz ve gerekli bir parçası olarak gördüğümüzde kendimizi daha iyi hissedebiliriz. Özgüven dibe vurduğunda ise uygulanacak taktik en baştan başlayıp basit görevlerde başarı elde ettikten sonra zora doğru kademeli şekilde ilerleyerek özgüveni artırmayı denemektir. Örneğin kötü bir yenilgi alan ekipler nispeten daha kolay bir rakiple karşılaşmayı isteyerek özgüvenlerini toparlamayı amaçlarlar. Özgüveni destekleyen faktörlerin başında iyi bir görünüme sahip olmak gelmektedir. Doğuştan getirdiğimiz özellikleri pek fazla değiştiremeyiz. Ama bizleri diğer insanlardan farklılaştıran özelliklerimizi fark etmeyi ve daha fazla ön plana çıkarmayı başarabiliriz. Fiziksel görüntümüze özen göstermek, şık bir elbise giymek ve pozitif bir ruh hali içinde olmak kendimize güven duygumuzu besleyecektir. Bunun yanında duruş ve davranışlarımızın farkında olmak da önemlidir. Kendimizi gözlemleyerek daha özgüvenli göründüğümüz davranışları daha fazla sergilemeyi seçebiliriz. Karar verip ardından eyleme geçmek, özgüveni besleyen önemli etkenlerden birisidir. Eğer düşüncenin hemen arkasından eyleme geçmez veya kararsız kalıp beklerseniz kendinizden şüphe duymaya başlarsınız. Kararsızlık ve eylemsizlik ikilisi bir araya geldiğinde ise durum daha da vahim olabilir. O yüzden özellikle kaygılı ve endişeli olduğunuzda eyleme geçmenin mutlak gücünü kullanmaya çalışmalısınız. Kendine güven kazanmanın en iyi yolu korku ve endişelerin üzerine giderek eylem odaklı bir yaşam sürmektir. Her insanın kendini yeterli hissetme eşiği farklıdır. Bir konuda özgüven geliştirmeyi en çok zorlayan durumların başında mükemmelliyetçi bir kişilik yapısına sahip olmak gelir. Mükemmelliyetçi kişiler kendilerine oldukça yüksek standartlar koyarak kendilerini bir türlü yeterli hissetmezler. Sürekli bir hazırlanma sürecinde olan bu insanlar yetersizlik duygularıyla boğuşarak bir ömür geçirebilirler. Bu durum elde edilen küçük ama değerli gelişimlerin göz ardı edilmesine neden olmakta ve o konudaki özgüvenin güçlenmesini engellemektedir. Bu kişilerde görülen diğer bir handikap ise hataya tahammülsüzlük olmaktadır. Öncelikle böyle bir yapınız varsa bunun farkında olmalı ve en ufak gelişimleri dahi takdir etmeyi alışkanlık haline getirmelisiniz. Her becerinin zamanla geliştiğini fark etmeli ve mükemmelleşmenin ise ancak ve ancak uygulamayla olabileceğini aklınızdan çıkarmamalısınız.
Özgüvenle ilgili önemli konulardan birisi de bir alanda sahip olunan özgüven duygusunu hayatımızın geneline yaymayı başarabilmektir. Hayatta iyi olduğunuz ve kendinizi yaparken güçlü hissettiğiniz en az bir şey mutlaka vardır. Bu kendimizi özgüvenli hissettiğimiz yegane alandır. İşte bu özel duyguyu istediğimiz her yere taşıyabildiğinizi veya arzu ettiğiniz her an tekrar hissedebildiğinizi bir düşünün. Peki özgüven transferi olarak adlandırdığımız bu işlemi nasıl yapacağız? Şimdi sizden kendinizi son derece becerikli ve güçlü hissettiğiniz bir durumu hayal etmenizi istiyorum. Bu yapmakta çok iyi olduğunuz bir şey olsun. O anki görüntünüzü ayrıntılarıyla canlandırmaya çalışın. Kendinize dışarıdan bakın. Özgüvenli halinizi ayrıntılarıyla görün. Şimdi bu sahneyi sanki bir film yönetmeni gibi dondurun ve bulunduğunuz fiziksel ortamı bir film setine değiştirir gibi değiştirin. Özgüvenli bu halinizi yeni ortamınızda ve yeni becerinizi geliştirirken gözlemleyin. Bu ruh haliyle şimdiki yeni görevinizde çok daha özgüvenli bir şekilde bulunuyorsunuz. Bu imgelemeyi mümkün olduğunca tekrar etmeye çalışın. Önce özgüvenli olduğunuz görüntüden başlayıp onu yeni geliştirdiğiniz alana taşıyın. Bir süre sonra bunu otomatik şekilde yapabiliyor olacaksınız. Böylece yeni becerinizi geliştirirken hem daha özgüvenli olduğunuzu hem de çok daha hızlı bir ilerleme kaydettiğinizi fark edeceksiniz. Dünya üzerinde bir insanın bir şeyler başardığını görmek herkese ilham verir. Özellikle ilgilendiğimiz alanda kendimize benzettiğimiz insanların zor görünen şeyleri başarması bizlere cesaret verir ve özgüvenimizi artırır. Bu konudaki en bilinen örneklerden birisi atletizmle ilgilidir. 6 Mayıs 1954'ten önce hiçbir insanın gerçekleştiremeyeceğine inanılan 1 mili 4 dakikanın altında koşma rekoru ilk kez İngiliz atlet Roger Bannister tarafından kırılmıştı. Bannister'ın bu başarısından yalnızca 6 hafta sonra bu rekor egale edildi. Takip eden 9 yıl içinde yaklaşık 200 insan bu sınırı aşmayı başarabilmiştir. Bu örnek aynı zamanda kısıtlı inançları kırmanın ne kadar güçlü sonuçlar ortaya çıkarabileceğini anlatır. Eğer yeni bir alanda bir beceri geliştirmeye çalışıyorsanız, bu zorlu yoldan pek çok insanın geçtiğini bilmek sizlere ilham verecektir. Destekleyici bir çevrenin özgüven aşıladığı gerçeğini hiç de hafife almamak gerekir. Ancak çoğu insan çeşitli sebeplerle böyle bir çevrenin içinde bulunma şansına sahip değildir. Başkalarından gelen bir güven elbette sizin içinizdeki ateşi harlayabilir. Ancak böyle bir çevrede bulunmuyorsanız özgüven aşılayarak bu desteği kendiniz yaratabilirsiniz. Kendinizle kurduğunuz güçlü ve pozitif iletişim genel anlamda özgüveninizin kırılganlığını azaltacaktır. Özellikle olumlu telkinleri sık sık tekrarlamak sizlere ihtiyaç duyduğunuz güveni sağlayacaktır.
Sakin ve dengeliyim. Uykumu aldım. 8,2 saat kabus görmeden uyudum. Ayrıca her şeye hazırım. İşimi elimden gelen en iyi şekilde yapmaya hazırım. Gerektiğinde diğer her şeyi bir kenara bırakıp önemli olana odaklanırım. Sadece pragmatik kararlar alacağım. İşimi yaparken dikkatimin dağılmasına izin vermeyeceğim. Ve zihnimin önemi olmayan konulara takılıp kalmasına engel olacağım. Ayrıca hiç kimseden, hiçbir şeyden medet ummayacağım. Hatalarımın beni etkilemesine izin vermeyeceğim.
Kendi kendine konuşmanın gücünü pek çok insan göz ardı eder. Ancak doğru yerde kullanılan doğru sözcüklerin ne gibi mucizeler yaratabileceğini asla bilemezsiniz.
Güçlü ol. Her şeyi yapabilirsin. Her yere gidebilirsin. Para, güç, bunlar birer hayal. Her şey burada. Sen burada olabilirsin. Ben ve sen.
Kendinizle pozitif ve yapıcı bir dille iletişim kurduğunuzda kendinize olan güveniniz çok daha güçlü olacaktır. Özgüveninizi güçlendirmenin en iyi yollarından birisi de günde birkaç dakikanızı özgüven geliştirmeye ayırmaktır. Bunun için her gün kendinizi başarılı hissettiren en az 3 anıyı hatırlamaya çalışırsınız. Eğer dilerseniz bunlardan birisini yazarak da ifade etmeyi deneyebilirsiniz. Ayrıca gün içinde kendinize güvendiğinizi gösteren ve bu sayede iyi sonuçlar aldığınızı bildiğiniz durumları gece uyumadan önce kendinize hatırlatmanız faydalı olacaktır. Unutmayın, böylesi deneyimleri gün içinde mutlaka yaşarsınız. Ama çoğu zaman algıda seçicilik bizim aleyhimize işler. Artık hafızanızı biraz da kendinizi güçlendirmek adına kullanmanın zamanı gelmedi mi? Son olarak özgüven açısından pozitif bir ruh hali içinde olmanın önemini vurgulamak istiyorum. Kendimizi her koşulda iyi hissetmeyi başardığımızda güven duygumuz bundan olumlu bir şekilde etkilenecektir. Moralimiz yüksek olduğunda ve hayatımızda her şey yolunda gittiğinde doğal olarak özgüvenimiz daha yüksek olacaktır. Her koşulda içimizdeki eşsiz potansiyelin ve gücün farkında olmalı ve moralimizi yüksek tutma çabamızı asla ve asla bırakmamalıyız.
We feel good things way up here, but we feel bad things way, way, way down there. And we got to try and remember there's all this space in between. We got to try and live in there too, right?
Hayatta hemen her şey için özgüvene fazlasıyla ihtiyacımız vardır. Çünkü kendimize duyduğumuz güven, kendi potansiyelimizin özü ve temelini oluşturur. Hayatımız tıpkı bir ağaç gibi sadece güçlü bir güven duygusunun üzerinde yükselebilir. O nedenle özgüvenimizi her daim korumalı ve onu günden güne daha da güçlendirmenin uğraşı içinde olmalıyız.